Hoş geldiniz. Bugün hepimizin sık sık kullandığı dil modellerinin zekasını bir üst seviyeye nasıl taşıyabileceğimizi mercek altına alıyoruz. Gönderdiğiniz kaynaklar adeta bir plan gibi modern yapay zekanın en büyük sorunlarından birine, yani bilgiye dayalı ve doğru cevaplar üretme sorununa çözüm sunan bir sistem kuracağız, RAG. Bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Sıfırdan başlayıp basit bir temel üzerine parça parça eklemeler yaparak en gelişmiş RAG sistemini birlikte inşa etmek.
Harika bir benzetme. Çünkü RAG yani e, Retrieval Augmented Generation gerçekten de modüler bir yapı. Temel fikir çok basit. Şöyle düşünün. Elimizde inanılmaz zeki, harika akıl yürüten ama dün ne yediğini bile hatırlamayan bir dahi var. Bu dahi bizim dil modelimiz. Bizim görevimiz ise ona her sorulduğunda başvurabileceği mükemmel düzenlenmiş bir kütüphane ve o kütüphanede doğru kitabı ışık hızında bulabilen bir süper kütüphaneci sağlamak. İşte RAG bu ikisini bir araya getiren sistemin adı.
O zaman bu sistemi inşa etmeye en temelden, şasisinden başlayalım. Bu işin en temelinde hangi parçalar var?
Her şey üç basit adımdan oluşan bir motorla başlıyor. İndeksleme, geri getirme ve üretim. İndeksleme, kütüphanemizi kurma aşaması. Elimizdeki tüm belgeleri, kitapları alıp sindirilebilir lokmalara yani parçalara ayırıyoruz.
Peki bu parçalara ayırma neden önemli? Neden belgeyi olduğu gibi veri tabanına koymuyoruz?
Çünkü arama hassasiyeti her şey demek. Bir kitapta aradığınız tek bir cümle için bütün kitabı okumak istemezsiniz. O yüzden metni mantıklı paragraflara veya bölümlere ayırıyoruz. İşte asıl sihir bundan sonra başlıyor. Bu parçaların her birine embedding denen sayısal bir parmak izine dönüştürüyoruz. Bunu devasa bir anlam haritası üzerindeki bir koordinat gibi düşünebilirsiniz. Kral ve kraliçe kelimelerinin koordinatları bu haritada birbirine çok yakınken, kral ile salatalık kelimelerinin koordinatları arasında kilometreler olur.
Anladım. Vektör deposu da bu anlam haritasında anında yolunu bulabilen bir nevi G P S o zaman.
Tam olarak bu. Harika bir benzetme. İkinci adım olan geri getirme de işte bu G P S'i kullanıyor. Sizin sorunuzu alıp onun da anlam haritasındaki koordinatını çıkarıyor ve haritada ona en yakın olan belge parçacıklarını, yani en alakalı bilgileri bulup getiriyor. Bu bizim süper kütüphanecimiz.
Ve son olarak üretim aşaması. Kütüphaneci en alakalı kitap sayfalarını buldu, masanın üzerine koydu. Şimdi dahimiz, yani dil modeli, bu belgelere ve bizim orijinal sorumuza bakarak tutarlı, akıcı ve en önemlisi bilgiye dayalı bir cevap oluşturuyor.
Kaynaklarda bu üç adımı LangChain Expression Language yani L C E ile nasıl pürüzsüz bir boru hattı gibi birbirine bağlayacağımız da gösteriliyor. Temel motorumuz bu kadar basit.
Evet ama bu basit motor e, bazen yolda kalabiliyor. Özellikle de sürücü, yani kullanıcı ne istediğini tam olarak bilmiyorsa.
İşte burası ilginçleşiyor. Kullanıcının sorduğu soru belirsiz veya çok karmaşıksa ne yapacağız? Normalde yapay zeka alakasız cevaplar verir ve biz de model yeterince zeki değil deriz. Ama kaynaklar diyor ki modeli suçlama, soruyu akıllı hale getir. Yani sistemimize bir akıllı navigasyon sistemi ekliyoruz. Sorgu dönüşümü.
Aynen öyle. Madem dil modelleri dil üretmede bu kadar iyi, o zaman bu yeteneği kendi sistemimizi geliştirmek için kullanalım. İlk ve en popüler teknik multi-query, yani çoklu sorgu. Modelden sorduğunuz tek bir soruyu alıp aynı anlama gelebilecek üç dört farklı şekilde yeniden yazmasını istiyoruz.
Bir saniye, bu neden işe yarıyor? Tek bir iyi soru sormak varken neden birkaç tane soru üretelim ki? Bu sistemi yavaşlatmaz mı?
Yavaşlatır evet ama isabet oranını müthiş artırır. Çünkü iyi soru kavramı göreceli. Sizin ifadeniz veri tabanındaki belgelerin diliyle tam örtüşmeyebilir. Birkaç farklı açıdan soru sorarak deyim yerindeyse daha geniş bir ağ atıyoruz ve aradığımız bilginin bu ağa takılma olasılığını artırıyoruz. Farklı anahtar kelimeler, farklı bakış açıları, biri ıskalasa diğeri yakalıyor.
Peki ya RAG-Fusion? Bu multi-query'nin bir sonraki adımı gibi duruyor. Sadece daha fazla sonuç bulmakla kalmıyor, onları bir de akıllıca sıralıyor.
Kesinlikle. RAG-Fusion belgeler için adeta bir demokrasi süreci işletiyor. Farklı sorguların getirdiği tüm sonuçları bir araya topluyor ve sonra onlara puan veriyor. Eğer bir belge sorduğumuz üç farklı sorunun üçü tarafından da önemli bulunup listenin üst sıralarına taşınmışsa o belge muhtemelen bizim aradığımız yıldız oyuncudur. Bu, özellikle belirsiz sorularda sorunun arkasındaki asıl niyete en uygun belgeleri bulmada inanılmaz güçlü bir yöntem.
Bir de çok daha karmaşık sorular için bir teknik var. Decomposition, yani ayrıştırma. Yapay zeka ajanlarının temel bileşenleri nelerdir ve bu bileşenler birbirleriyle nasıl etkileşime girer gibi bir soruyu olduğu gibi modele vermek yerine onu parçalara ayırıyor.
Evet, bu tam bir böl ve yönet stratejisi. Model bu karmaşık soruyu önce yapay zeka ajanının temel bileşenleri nelerdir ve bu bileşenler nasıl etkileşim kurar gibi iki basit alt soruya ayırıyor. Her birini RAG sistemimizle ayrı ayrı cevaplıyor. Sonra bu iki cevabı birleştirerek kapsamlı ve yapılandırılmış nihai yanıtı oluşturuyor.
Bu özellikle çok katmanlı sorularda modelin konudan sapmasını engelliyor.
Ve benim favorim olan, neredeyse sihir gibi görünen HyDE tekniği. Kaynaklardan anladığım kadarıyla sisteme soruyu sorduğumuzda önce ondan gerçek belgelere bakmayı unutmasını ve sorumuza hayali, mükemmel bir cevap yazmasını istiyoruz. Sonra bu sahte cevabı gerçek belgeleri bulmak için bir yem olarak kullanıyoruz. Doğru mu anlamışım?
Mükemmel özetledin. Kulağa mantıksız geliyor ama ardındaki fikir çok zekice. Çünkü o hayali cevap anlamsal olarak çok zengin, gerçekten harika bir cevabın içermesi gereken tüm kavramları, anahtar kelimeleri ve argümanları barındırıyor. Bu da onu kullanıcının sorduğu basit orijinal sorudan çok daha güçlü bir arama sorgusu haline getiriyor. İdeal bir cevaba en çok benzeyen gerçek belgeleri kendine çekiyor resmen.
Tamam, artık kullanıcının sorduğu soruları çok daha akıllı hale getirebiliyoruz. Ama ya sorun soruda değil de kütüphanenin kendisindeyse? Gerçek hayatta tek bir düzenli kütüphanemiz olmaz. Masanın bir tarafında makaleler, diğer yanda bir veri tabanı, başka bir klasörde P D F'ler. RAG sistemimizin Python'la ilgili bir sorunun cevabını JavaScript belgelerinin arasında arayıp kafasının karışmasını nasıl önleriz?
İşte bu noktada sistemimize akıllı bir santral operatörü eklememiz gerekiyor. Buna yönlendirme ve sorgu yapılandırma diyoruz. En temel yöntem logical routing, yani mantıksal yönlendirme. Bu operatör gelen sorunun konusunu anlıyor ve bu bir Python sorusu, o yüzden seni Python kütüphanesine bağlıyorum veya bu JavaScript ile ilgili, doğru yer JavaScript arşivi diyerek aramayı doğru kaynak setine yönlendiriyor. Bu, alakasız kaynaklarda arama yaparak zaman ve kaynak israf etmemizi önlüyor.
Bir de semantic routing, yani anlamsal yönlendirme var. Bu daha da ilginç. Burada gideceğimiz veri tabanını değil, cevabı üretecek olan yapay zekanın kullanacağı yönergeyi veya kişiliği seçiyoruz.
Aynen öyle. Soru bir fizik problemi ise santral operatörümüz bu soruyu cevaplamak için bilge bir fizik profesörü yönergesini kullan diyor. Eğer bir matematik sorusuysa adım adım açıklayan sabırlı bir matematik öğretmeni yönergesini seç komutunu veriyor. Bu aynı RAG sisteminin farklı uzmanlık alanlarına göre çok daha isabetli ve uygun tonda cevaplar üretmesini sağlıyor.
Ve son olarak query structuring var. Bu, doğal dildeki bir soruyu bir veri tabanının anlayacağı yapısal bir komuta çevirmek demek. Kaynaklardaki örnek çok güzel. beş dakikadan kısa videolar gibi bir ifadeyi alıp bunu video veri tabanındaki bir max length sec üç yüz filtresine dönüştürüyor.
Bu çok kritik bir yetenek. Çünkü bu sayede arama sadece metinlerin içinde değil, verinin özelliklerinde, yani metadatasında da yapılabiliyor. Tıpkı bir kütüphanecinin sadece kitabın içeriğini değil, basım yılını, yayın evini veya cilt tipini de bilmesi gibi.
Bu çok daha hedefe yönelik aramalar yapmamızı sağlıyor.
Ama bağlamı kaçırıyorlar. Büyük parçalar bağlamı veriyor ama arama sonuçlarını gürültüyle dolduruyorlar. Bu ikilemden nasıl çıkarız?
Bu, R A G sistemleri kuran herkesin karşılaştığı bir baş ağrısıdır. Çözüm ya o ya bu demek yerine her ikisini de kullanan gelişmiş indeksleme
Stratejilerinde yatıyor. Örneğin Multi-Representation Indexing, yani çoklu temsil ile indeksleme. Fikir şu: arama yapmak için belgenin tamamını değil, onun kısa bir özetini veya ondan çıkarılan varsayımsal bir soruyu kullanıyoruz. Yani vektör veri tabanına, o anlam haritasına belgenin kendisini değil, onun bu küçük ve yoğun temsilini koyuyoruz.
Yani biz kitabın kapağındaki özeti arıyoruz. Aradığımız özeti bulunca da kitabın tamamını alıp modele veriyoruz. Zekice.
Tam olarak bu. Aramayı küçük, yoğun bir bilgiyle yapıp hassasiyeti artırıyoruz ama modele cevabı üretmesi için orijinal, bağlam açısından zengin, büyük parçayı veriyoruz. İki dünyanın da en iyi özelliklerini birleştiriyoruz. Kaynaklar, Raptor adında daha da ileri bir teknikten bahsediyor. Bu sadece özet çıkarmakla kalmıyor, belgelerden oluşan bir hiyerarşi, bir ağaç yapısı kuruyor.
Nasıl yani? Bir ağaç yapısı mı?
Evet, en altta küçük belge parçaları var. Raptor, anlamsal olarak birbirine yakın parçaları kümeliyor ve onlardan bir özet oluşturuyor. Bu özet, ağacın bir üst katmanındaki düğüm oluyor. Sonra bu özetleri de kümeliyor ve onlardan da daha genel bir özet çıkarıyor. Bu işlemi tekrarlayarak en ince detaydan en genel kavrama kadar bilginin katmanlı bir haritasını çıkarıyor. Bu sayede bir soruya hem çok spesifik hem de çok genel bir bağlamdan cevap verebiliyor.
Bu inanılmaz. Bir de ColBERT var. Bu diğerlerinden tamamen farklı bir mantıkla çalışıyor gibi görünüyor.
ColBERT, oyunun kurallarını yeniden yazıyor diyebiliriz. Standart modeller, bir metin parçası için tek bir ortalama vektör, yani tek bir anlam koordinatı üretir. ColBERT ise, metindeki her bir kelime için ayrı bir bağlamsal vektör üretiyor. Yani aramayı sadece paragraf seviyesinde değil, kelime seviyesinde yapıyor.
Yani standart arama size doğru kitabı bulurken, ColBERT o kitabın içindeki doğru cümleyi buluyor.
Mükemmel benzetme. İşte bu yüzden özellikle içinde belli bir isim veya teknik terim geçen iğneleyici aramalarda ColBERT inanılmaz iş çıkarıyor. Kaynaklardaki Hayao Miyazaki örneği bunu çok iyi anlatıyor. Hayao Miyazaki hangi stüdyoyu kurdu diye sorduğunuzda ColBERT sadece Miyazaki hakkında genel belgeleri bulmuyor, Miyazaki ve Stüdyo Ghibli kelimelerinin geçtiği o spesifik cümleyi veya paragrafı yakalayıp getiriyor. Bu, cerrahi bir hassasiyet demek.
Sistemimizin motorunu güçlendirdik, navigasyonunu akıllandırdık, kütüphanesini yeniden organize ettik. Neredeyse sona geldik. Ama en kritik adımlardan biri kaldı. Son kalite kontrolü.
Elimizdeki en iyi bilgi parçalarını bulduk diyelim. Bunları dil modeline sunmadan önce yapabileceğimiz son bir iyileştirme var mı?
Olmaz mı? İşte burada Dedicated Re-Ranking, yani özel yeniden sıralama devreye giriyor. İlk geri getirme adımının bize sunduğu diyelim ki en iyi yirmi belgeyi alıyoruz. Ama bu sıralama hızlı çalışan genel bir modele göre yapıldı. Biz bu yirmi belgeyi alıp özellikle metinlerin alaka düzeyini karşılaştırmak için tasarlanmış Cohere gibi çok daha güçlü ve uzman bir modele veriyoruz. Bu model belgeleri yeniden okuyup sorumuzla en alakalı olanları en üste koyarak mükemmel bir son sıralama yapıyor. Bu, en iyi adayın kesinlikle gözden kaçmamasını sağlayan bir nevi son mülakat gibi.
Ve en heyecan verici kısım self-correction, yani sistemin kendi kendine düzeltmesi. Bu noktada artık basit bir komut zincirinden çıkıp kendi kararlarını veren, akıl yürüten bir ajan inşa etmeye başlıyoruz.
Kesinlikle. G R ve Self-R A G gibi sistemler tam olarak bunu yapıyor. Geri getirdikleri belgelerin kalitesini kendileri ölçüyorlar. Bu belgeler soruyu cevaplamak için yeterli mi? Kaynak güvenilir mi gibi sorular soruyorlar. Eğer belgeleri yetersiz bulurlarsa orijinal soruyu değiştirip yeniden arama yapıyorlar. Hatta gerekirse internette yeni bir arama yapıp daha iyi bilgi bulmaya çalışıyorlar. Kendi işini kontrol eden bir araştırmacı gibi davranıyorlar.
Bu noktada akla şu soru geliyor. Artık bir milyon token gibi devasa bağlam pencerelerine sahip modeller var. Bütün belgeyi modele versek ya, RAG'a hala neden ihtiyacımız var?
Bu şu anki en hararetli tartışmalardan biri ve cevap net bir evet. RAG her zamankinden daha önemli. Çünkü bu devasa bağlam pencerelerinin meşru bir sorunu var. Samanlıkta iğne arama. Modele bir roman uzunluğunda metin verdiğinizde aradığı o kritik bilgi metnin ortalarında bir yerde kaybolabiliyor. Dahimize tek bir telefon numarası bulması için bütün telefon rehberini ezberletmek gibi. Bu onun yeteneğini boşa harcamak demek. RAG ise önce o iğneyi hassas bir şekilde bulup dahinin önüne sadece iğneyi koyuyor. Modelin inanılmaz akıl yürütme gücünü sadece en alakalı bilgilere odaklamasını sağlıyor. Gelecek, RAG'ın bu hassas bulma yeteneğiyle uzun bağlamlı modellerin sentezleme gücünü birleştiren hibrit yaklaşımlarda.
Tamam, bu inanılmaz karmaşık ve akıllı makineyi inşa ettik. Harika çalışıyor gibi görünüyor. Ama bu sadece bir his mi, yoksa gerçekten işe yaradığını, bir önceki versiyondan daha iyi olduğunu nasıl kanıtlarız? İşte burada değerlendirme devreye giriyor.
Bu milyon dolarlık soru ve çoğu projenin tökezlediği yer. Kaynaklarınızın vurguladığı en önemli şey şu. Değerlendirme sürecin sonunda yapılan bir test değil, en başından beri sürekli devam eden bir döngü.
Performansı ölçmeden iyileştirme yapamazsınız.
Peki neyi ölçüyoruz? Hangi metrikler önemli?
Üç temel metrik var. Birincisi ve en önemlisi faithfulness, yani sadakat. Modelin verdiği cevap yalnızca ve yalnızca ona sunduğumuz kaynak belgelere mi dayanıyor yoksa aralara kendinden bir şeyler mi katıyor? Bu, halüsinasyonları yani modelin uydurmasını engellemek için hayati bir metrik. İkincisi correctness yani doğruluk. Cevap, referans aldığımız bir doğru cevabı kıyasla ne kadar doğru? Ve üçüncüsü contextual relevancy, bağlamsal alaka. Geri getirdiğimiz belgeler sorduğumuz soruyla gerçekten ne kadar ilgili? Belki on belge getirdik ama aslında sadece ilk ikisi işe yarıyordu.
Kaynaklardaki sadakat testi örneği çok çarpıcı. Soru üç plus üç kaç eder? Modele verdiğimiz bağlam ise sadece tek bir kelime. altı. Sistem doğru olan altı cevabını veriyor ama bu cevap sadık değil. Çünkü bağlamda üç plus üçün altı ettiği bilgisi yok, sadece altı rakamı var. Değerlendirmeyi yapan yargıç yapay zeka bunu fark edip sadakat puanını sıfır vererek bu ince halüsinasyonu yakalıyor.
Bu, kendi değerlendiricini kurmanın ne kadar öğretici olduğunu gösteriyor. Ama neyse ki bu işi bizim için yapan harika kütüphaneler var. DeepEval gibi genel amaçlı olanlar ve özellikle RAG sistemleri için tasarlanmış olan RAGAS gibi uzmanlaşmış araçlar. RAGAS bu işi uçtan uca yapıyor. Geri getirilen belgelerin kalitesinden nihai cevabın doğruluğuna ve sadakatine kadar tüm süreci denetleyen bir nevi otomatik kalite kontrol müfettişi gibi çalışıyor. Her bir parçanın ne kadar iyi çalıştığını size rakamlarla söylüyor.
Özetle yolculuğumuza basit bir fikirle başladık. Bir yapay zekaya cevap vermeden önce bakabileceği bir referans materyali vermek. Ve bu basit şasiyi alıp akıllı sorguları üreten, doğru bilgi kaynağını bulan, kendi kendini düzelten ve en önemlisi performansını objektif olarak ölçebildiğimiz son derece sofistike bir sisteme dönüştürdük.
Bu sadece bir teknoloji yığını değil, aslında bilgiye erişim ve onu anlama şeklimizde temel bir paradigma kayması. Yapay zekayı bize sadece hazır cevaplar veren bir kutu olmaktan çıkarıp, bizim için araştıran, sentezleyen, çelişkileri bulan ve akıl yürüten bir araştırma ortağı olarak konumlandırıyor.
Ve bu da sizi şu nihai düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer bir yapay zeka dünyanın herhangi bir bilgisini anında okuyup anlayıp sizin için özetleyebilirse ve bunu yaparken de uydurmadığından emin olabileceğimiz bir mekanizmaya sahipse, çözülmesi imkansız gibi görünen hangi büyük problemi ilk olarak ona sorardınız?